Evet, yanlış duymadınız. Bir marketten alınan cipsin içinden kızarmış fare çıktı. İğrenç değil mi? <laughs> Evet, iğrenç. Fakat sosyal medyada görüntülerini izlemişsinizdir. Fakat ee, çok enteresan. Tabii bunu marketi ne kadar suçlamak doğru bilmiyorum. Aslında insanlar dönüp kendini suçlayacaklar. Annenizin patates kızartmasını ya da fırında verdiği patatesi sevmeyip raf ömrü olan böyle zararlı maddeleri tüketmek için insanlar bir yarış içinde. Bir de bunun yanına asitli içecekleri ekliyorlar. Hepten insan hayatını tehlike eden boyutta bir e, beslenme şekli ortaya çıkıyor. Şimdi e, ben şuna hayret ettim. Ya gerçekten bu cipsin içinden bu fare çıkmış mı? Yoksa bu kızlar oyun mu yapıyor? Ama o fareyi nereden bulacaklar öyle kızarmış, kurumuş bir fareyi? Ve gerçekten o cips paketinin içinden o fare çıkmış. Bir kız yurdunda oluyor bu. Kızlar cipsi alıyor, içini açıyor, bir bakıyor fare çıkmış. Aslında burada şu oluyor. Birincisi bir e, cipsi mikroskopun altına koyun. Ne kadar zararlı olduğunu göreceksiniz. Bunu sosyal medyada paylaştılar. YouTube'da falan bulmanız çok kolay. Bu işin zaten kendisi çok sağlıksız. Ama bir de aslında bu olay bize neyi anlatıyor? Bu ürünlerin ne kadar steril ve sağlıklı ortamlarda üretildiğini e, gösteriyor. Şimdi fabrika ortamlarında e, gerçekten fare vardır. Ben tekstil fabrikalarında ömrümün yarısı geçtiği için hemen hemen bizlerde de e, fare olurdu bu tip fabrikalarda. Ama biz de onların önlemini alırdık. İşte hatta elektrik panellerimize yapışan fareler <laughs> yüzünden elektrikler kesilirdi. Orada fare cesetleri falan temizlenirdi. Bu fabrikaların genel şeyi ama e, bunun bir önlemi oluyordu. Yalnız biz kumaş falan yapıyorduk ya da üretim. Hatta dışarıdan aldığınız ürünleri de lütfen ne olursa olsun aslında en lüks mağazadan bile aldığınız ürünü bir kuru temizlemeye verip ya da evde yıkayıp giymenizi tavsiye ederiz. Neden? Çünkü bu ürünler geceleri mesai bittikten sonra masaların üzerinde, makinelerin üzerinde bırakılıyor. Her ne kadar önlem alınsa da bunların üzerinde böcek, haşerat, hatta fare dolaşabiliyor. Bu fabrikaların gerçeği. Ama iş gıda ürünü ise asla bunun öylesi böylesi yoktur. Tavizi yoktur. Yani gıda üretilen fabrikalarda hijyen, steril ve bu konular yoktur. Yani yüzde yüz dediğimiz şey olmalıdır. Ya da yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz olması lazım. Şimdi işte aslında bu olay bize bu ürünlerin ne kadar sağlıklı üretilip üretilmediğini söylüyor. Şimdi e, sözü geçen marketteki ürünlerin kalitesiz olduğu üzerine konuşuluyor.
Ne kadar doğrudur yanlıştır bilemem. Markette açıklama yapmış. Biz hiçbir zaman e, kötü bir ürün e, satmadık gibi bir satmayız ve satmadık da gibi bir açıklama yapmış. E, şimdi aslında ürünün kendisi sıkıntı. Biz burada o markette satılan üründen fare çıktığını konuşuyoruz. Halbuki bizim konuşmamız <laughs> gereken bu ürün en steril ortamlarda hazırlanmış olsa bile yüzde yüz kaliteli ve temiz üretilmiş olsa bile bu tip ürünlerin kendisi sağlıksız. Ama insanların gözlerini, işte dedim ya, annelerimizin reçellerini bir tarafa bırakıp, tahin pekmezlerimizi bir tarafa bırakıp raf ömrü olan işte o çikolata kremalarıyla veya farklı şeylerle e, bizim önümüze sundular. İşte annemizin kompostolarını bize bir kenara bıraktırıp raf ömrü olan pastörize dediğimiz şeylerle bizi ona yönelttiler. Hani bizi demeyeyim, biz yönelmedik hiçbir zaman. Ben almam, yani benim hayat biçimim annemden öyle gördüğüm. Biz mesela ben kışın yaz sebzesi yemem, domates almam eve. Yani çok nadir o çeri domatesi belki süslemek için alırım. Ama biz kışın kış sebzelerini, yazın yaz sebzelerini mevsimine, mevsimine göre yaşayacaksınız. Mevsiminin dışında bir şeyler, bir şeyler yaşadığınız zaman işte insanın metabolizmasını bozuyor. Hani hep diyorum ya, insanların orijinal organik yemek kültürünü de bozarak insanları bu tip şeylere yönelterek netice itibariyle bugün algı operasyonu dediğimiz, mesela zihin yönlendirme dediğimiz veya insanların bu kadar sağlıksız olmasını oluşturan ortamları da özellikle oluşturdular. Evet, biz nedense toplum olarak konunun kendisinden uzaklaşıp öbür, yani o marketten o çıkmış. <coughs> Aslında baktığın zaman marketin aldığı yere iş gidiyor. Ee, yani market bu paketi açıp satmıyor. Market de işin içinde onun olduğunu bilemez netice itibariyle. Aldığı yerin ne kadar hijyen olup olmadığını tartışmamız lazım. Ama aldığı yer istediği kadar bunlara uysun, netice itibariyle insan hayatını, insan sağlığını etkileyen ve birçok insanı hasta eden, kanser eden bu yiyeceklere bu kadar rağbet niye var? Çünkü işte nasıl ki dilimizi, dil kültürümüzü değiştirdiler. Yani bizim güzel bir konuşma üslubumuz vardı. Küfürlü argoya dönüştü ve bütün o küfürler normalleşti. Aynı şekilde yeme kültürünü, mesela işte bu edep kültürünü, dil kültürünü, dil ahlakını, yeme kültürünü, yeme ahlakını da bozuyorlar. Şimdi bak görüyorsunuz e, sosyal medyada canlı canlı balıklar yeniyor, canlı canlı böcekler yeniyor. Böcekler önümüzdeki yılların yemeği olarak insanlara gıda ürünü olarak sunulmaya başlandı. Ve bugün küçük çocukların, yani küçük çocuklar orada canlı solucanı yerken videoları var ve bunu senin küçük çocuğun seyrediyor ve onu deneyecek. Bahçede solucan gördü mü deneyecek.
Yani aslında dinler niye var? İslam neden güzel? İşte helal yemekler, haram yemekler, mekruh olanlar, olmayanlar diye ayrılmış. Ee, ve e, baktığınız zaman yani bir cips paketinin içinden fareyi, çıkan fareyi konuşuyoruz. <laughs> Aslında e, e, fare teknik bir hata ama o ürünün kendisi vahim bir hata. Yani ürün olarak. Bunlara e, takılmamız lazım. Hani doğru bir, yanlış bir işin doğru izahı olmaz. Biz marketi mi suçlayalım? Tabii üretim yeri yüzde yüz suçlu zaten, üreticisi kimse. Ama bunları niye tüketiyoruz? Niye tüketiyoruz? Tembelleştik. Kolay. Patatesi soyup kızartmak yerine ya da fırına koymak yerine beklemeyip raftan alıp onu yemek istiyoruz. İşte tarhana yapmak yerine hazır çorbalara yöneliyoruz. Atıyorum. Yani hep bunlara yöneldiğimiz için e, ondan sonra kolayca da insan hayatı tehlikeye giriyor. Bu yüzden e, şunu söyleyeyim. Fabrika ortamlarını az çok bilen <laughs> insanlar kendi elinizde yaptığınız, kendi gözünüzle yap, yaptığınız şeylere güvenin. Bunun dışında en kaliteli dediğiniz ürünler bile inanın e, çok sağlıklı üretilmiyor. Ama reklamlarda öyle öğretiyoruz, böyle öğretiyoruz. Neticede insan eli de değdiği için hiçbir şey sizin eliniz gibi olmaz. Hiçbir şey sizin kültürünüz gibi olmaz. Evet, cipsten bugün fare çıkar, yarın aslan da çıkabilir. Kaplan da çıkabilir. Keşke altın çıksaydı, çok daha iyi olurdu. Ama işte <laughs> fare. Ama konu bence oradaki kızarmış fareden öte bu ürünlerin tüketilmesi. Evladınızı seviyorsunuz, eşinizi seviyorsunuz. Hayat sigortası yaptırıyorsunuz. Aman üşümesin, aman şu olmasın, ama onu yedirdiğiniz şeylerle içeriden onu zehirliyorsunuz. İşte aynı o farenin gündem olup o içindeki ürünün gündem olmaması gibi. Sıcak olsun, üşütmesin, aman doktora gitsin, onu yapsın, bunu yapsın ama o dünyalar güzeli çocuğunuzu, ailenizi beslerken gidiyorsunuz, en sağlıksızınla besliyorsunuz. Sonra büyüdükleri zaman ya da küçük oldukları zaman da sizde ve onlarda çıkabilecek sorunları o kadar da iyi baktım diyorsunuz. Değil. İyi bakmıyoruz. Hatta biz iyi görmüyoruz. Dünyada olanları iyi görmüyoruz. Bu e, bizim dil ahlakımız bozulurken bunları görmüyoruz. Normalleşiyoruz. Yeme kültürümüz ve yeme ahlakımızı bozarlarken bunların da farkına varmadık. Görmenizi diliyorum. O yüzden sadece konu keşke fare olsaydı. Üretim yeri mühürlenir. Muhtemelen konu çözülürdü. Ama konu inanın, inanın Bundan çok daha ötesi işin kendisi. Tabii anlayana. Görüşmek üzere efendim.